Merhaba, ben Elif Bayram. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzden bahsetmem gerekirse fakültenin en köklü bölümlerinden biridir. Resim sanatının gereksinim duyduğu bilinçli bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Resim bölümünde verilen dersler önceliğin sanat dersleri olmasının yanı sıra genel kültür derslerine de yer vermektedir. Farklı alanlardan dersler de alabilmekteyiz. Bununla birlikte farklı teknik ve malzemelerle birlikte çağdaş yaklaşımlara da yer veriliyor. Yani resim bölümünde verilen derslerde disiplinler arası çalışmalara olanak sağlanıyor. Bölümümüzün atölyelerinden bahsedebilirim. Ağırlıklı olarak uygulama çalışmaları yaptığımız için her resim sınıfının kendine ait atölyeleri bulunmakta. Öğrencilerin kendilerine ait bireysel çalışma alanları yaratabilecekleri kadar da geniş çaplı ve kullanışlı atölyelerimiz vardır. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim bölümümüzde staj zorunluluğumuz yoktur. Mezuniyet projemiz ise bir konu üzerine seri resimler ve yazılar yazarak bitirme çalışması olarak teslim edilmektedir. Bölümümüzden mezun olduğumuzda çalışabileceğimiz temel alanlar sanat danışmanı, sanat eğitimcisi, özel ve kamu kuruluşlarında ressam veya serbest sanatçı olarak çalışılabilmektedir. Ayrıca pedagojik formasyon eşliğinde resim öğretmenliği de yapılabilmektedir. Bölümü tercih etme sebebim çocukluğumdan gelen ilgim ve yeteneğimdir. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etmemdeki en büyük etken Antalya'da olması. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim bölümünü tercih etmem ise eğitim düzeyinin yüksek, akademik kadronun başarılı olmasıdır. Akdeniz Üniversitesi'nde bizlere birçok imkan sunulmaktadır. Bölümüm gereği ise benim en çok faydalandığım atölyeler ve eğitim kadrosunun kalitesidir. Mezuniyet sonrası lisans eğitimimi bitirdikten sonra lisansüstü eğitimime devam ederek akademik kariyer yapmayı planlıyorum. Üniversitemizi ve bölümümüzü tercih edecek olan adaylara önerim, resim bölümünü seviyorsanız, yaratıcılığınıza güveniyorsanız ve resime yeni bir şeyler katmayı istiyorsanız buraya gelmelisiniz. Şimdiden üniversitemizi ve bölümümüzü tercih edecek olan arkadaşlara başarılar dilerim.